Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte kırk liraya almış olduğum R G B L E D'i inceleyeceğiz. Ee, normalde piyasalarda gerçek R G B L E D'ler altmış liraya falan satılıyor. Şimdi bunu inceleyeceğiz. kırk liraya aldık. Artıları, eksileri neler? Bize neler, e, sağlıyor? Nasıl bir performans sağlıyor? Onlara bakacağız. Piyasadaki altmış liralık R G B L E D'lerle ne fark var? Onlara bakacağız. Şimdi kutusunu şöyle bir açalım. Kutunun içerisinden bir adet kontrolcüsü çıkıyor. Bir adet adaptörü çıkıyor. on iki watt iki amper. Şöyle kağıt çıkıyor da önemsiz bir kağıt. Şöyle kenara kaldıralım. Bir de L E D ile kumandası çıkıyor. Kumandanın içinde pil. Bakayım. Şöyle. Aynen pil var. Şöyle küçük bir pille çalışıyor. üç volt. Bunu da içine takalım. L E D'imiz gördüğünüz gibi böyle. Adaptörü açmak istiyorum. Uzunluğu ne kadarmış? Pek uzun değil gibi gözüküyor şu an. Zaten ben bunu bilgisayardan kullanacağım için Molex ile beslemesini yapacağım. Şöyle dört pinle R G B girişi var. Şurada da alıcısı var. Şuradan da on iki volt enerji girişi sağlanıyor. Bu da böyle. Burada da, e, dört, normalde beş metre diye aldım. Ama dört buçuk metrelik bir R G B L E D şerit var. <clears throat> Şöyle bakayım. Aynen kameraya da gözüküyor. Şöyle gördüğünüz gibi biraz, e, kırk liraya aldığımız için biraz kalitesiz gibi duruyor şeyi. Şu P C B'si. Bir de bunda şöyle bir olay var. Normalde gerçek R G B L E D'lerde, e, tek modülün içinde üç tane renk yanar. Yani, e, kırmızı, yeşil, e, mavi. Bu üç renk aynı modül içinde tek tek yanar. Yani tonlamasını yaparak çeşitli renkleri oluşturabilirsiniz. Fakat bunlar da, e, mesela şurada yazıyor. Green, red, blue. Yani yeşil, kırmızı, mavi renkler ayrı ayrı modüller şeklinde yanarak, e, tonlamayı yapıyorlar ve böyle renkleri açığa çıkartıyorlar. Şimdi göstereceğim size. Oradan da görebilirsiniz. Şöyle şu kontrolcüsüne takalım. Bu takılmasını da göstereyim size. Şu bağlantılar üzerinde ok işareti var. O ok işaretleri birbiri üzerine gelecek şekilde Şöyle, bilmiyorum gözüküyor mu? Şurada ok işaretleri var. Şöyle bağladık. Şu ledimizi şuraya alalım. Adaptörümüzü bir takalım. Evet, gördüğünüz gibi yanmaya başladı. Şimdi adapt şeyi, kontrolcüyü göstermek isterdim fakat şu anda gözükmüyor. Az sonra göstereyim size. Kumandasına, şu kumandasını da inceleyelim hafiften. Şimdi şu e, sol üst e, kısımdaki tuş ışık hızını arttırıyor. Mesela animasyonlardaki e, hızı arttırıyor. Şu yanındaki işarette hızı yavaşlatıyor animasyonlardaki. On off tuşlarımız var. L E D'i açıp kapayabiliyoruz. Burada kırmızı, yeşil, mavi ana renkler var. Bir de beyaz koymuşlar. Bu beyaz kırmızı, yeşil ve mavinin birleşimiyle oluşan beyaz yansıma rengi. Yani yansıması beyaz. Normalde buradan beyaz çıkmıyor. Diğer renklerin de öyle zaten. Ana renkleri dışındaki renklerin yansıması o renk oluyor. Mesela şurada turuncumsu bir e, renk var. Turuncunun tonları var. Sarıya kadar gidiyor. Burada da yeşil, turkuaz gibi renkler var. Artık nasıl bir renkler bunlar. Burada mor, pembe, kırmızı gibi renkler var falan. Pembe, lila ne diyorlar buna? Neyse işte şöyle renkler de koymuşlar çeşitli. Şurada da modları var. Flash, Strobe, Fade, Smooth. dört tane de modumuz var bu şekilde. Şimdi kontrolcüyü gösteremeyeceğim ben size. Az sonra bilgisayara bağladığımda gösteririm size. Şimdi kumandadan kırmızıya basıyorum. Tek kırmızı yandı şu anda. Bu arada kumandanın da biraz sıkıntıları var. Yani uzaktan güzel sıkıntısız algılayabiliyor fakat yakınına gelince sıkıntılar çıkartabiliyor. Evet, yeşile bastım. Şu anda tek yeşil yanıyor. Mavi, mavi de bu şekilde. Yani gördüğünüz gibi burada blue yazan ledler yanıyor mavi yaktığımızda. Evet arkadaşlar, şimdi size o e, ledleri ayarlayarak oluşturduğu, tonlayarak e, oluşturduğu renklerin nasıl yansıdığını göstereceğim şu anda. Şöyle bir beyaz kağıt aldım elime. Şurada da led var. Şu anda şu anda neyi?
Kırmızı yakalım mesela. Kırmızı yaktığımızda gördüğünüz gibi kırmızı yansıyor kağıda. Şimdi yeşil yakıyoruz. Gördüğünüz gibi yeşil yansıdı. Mavi, asıl mavi olan ana renk. Onu da böyle yapmış olduk. Mavi yansıyor kağıdın üzerine. Şimdi beyaza geçelim. Beyazda gördüğünüz gibi beyaz bir ışık yansıtıyor. Fakat şöyle ledleri gösterecek olursam biraz parlıyor fakat mavi, kırmızı ve yeşilin hepsinin yanarak oluşturduğu bir e, beyaz yansıma oluşuyor.